Değerli seyircilerimiz, iyi günler. Yeni bir programla daha karşınızdayız. Bugünkü program konuğum Has Parti Ankara İl Başkanı Berk KAYNAK. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Değerli seyircilerimiz, biliyorsunuz ki e, Has Parti e, başka e, ifadeyle, e, gerçek ismiyle Halkın e, Sesi Partisi e, bir Kasım iki bin on tarihinde e, kuruldu. E, o günden bugüne e, Genel Başkanlığı da e, Profesör Doktor Numan Kurtulmuş Bey e, yürütüyor. E, biliyorsunuz e, Has Parti'de e, Saadet Partisi'nden kopmalar üzerine e, kuruldu. E, aynı Adalet ve Kalkınma Partisi'ndeki ayrışma ve e, ayrılmalarda olduğu gibi. Elbette bu ayrılmaların nedenleri vardır. E, bu nedenler e, basın ve medyamızda uzun süre tartışıldı. E, sanıyorum e, bu konularda bilginiz vardır. Bizim e, programdaki e, amacımız e, siyasi parti e, başkanlarımızı e, sizlere e, tanıtmak, e, Ankara'daki e, siyasi faaliyetleri hakkında bilgi e, sunmak. E, değilse e, gerek Adalet ve Kalkınma Partisi olsun ve gerekse e, Has Parti olsun, e, Saadet Partisi'nden neden ayrıldı bunu sorgulayacak değiliz. Evet e, Sayın Başkan, e, Has Parti e, dedik iki bin on yılında kuruldu. Genç bir e, parti. Türk siyasi hayatına e, yeni girdi diyelim. Çünkü iki yaşında e, ve Genel Başkanlığını e, Profesör Doktor Numan Kurtulmuş Bey yürütüyor. E, siz de e, başkentte e, Halkın Sesi Partisi Ankara İl Başkanı olarak e, il başkanlığı görevinizi yürütüyorsunuz. E, e, genç ve dinamik e, başkanları görüyoruz. E, sizde olduğu gibi. E, programımıza e, kendinizi kısaca e, tanıtarak e, başlamak istiyoruz. Buyurunuz Sayın Başkan.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, ben Ankara Beypazarlıyım aslen ama Ankara doğumluyum. Ee, Başkent Üniversitesi İktisat Bölümü mezunuyum. Yaklaşık on seneye yakın bir zamandır da ticaretle uğraşıyordum.
E, Halkın Sesi Partisi'nin kuruluşuyla beraber de siyasette de bir başlangıç yapmış olduk. E, Has Parti'nin Ankara İl kurucularındanım ve yirmi üç Mart iki bin on iki tarihi itibariyle de Sayın Genel Başkanımızın atamalarıyla Ankara İl Başkanlığı görevimizi devam ettiriyoruz. Ee, kısaca kendimden bu şekilde bahsedebilirim.
Evet, biz de e, bu görevinizde de, politik yaşamınızda da e, Sayın Başkan başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
E, programımızın başında e, şöyle demiştim. Has Parti'nin Saadet Partisi'nden e, ayrılma nedenlerini tartışacak değiliz.
Hı hı.
Ancak e, şöyle bir soru sorabilirim size. Seyircilerimiz de merak ediyorlardır tabii. E, ayrışma olabilir, vardır, olmuştur. E, Halkın Sesi Partisi ile Saadet Partisi ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nden hangi ideolojik yönlerden e, bir e, ayrışma e, gösteriyor? E, bu konuda bize bilgi verir misiniz Sayın Başkan?
Evet. Öncelikle şunu tekrar bir hatırlatmak isterim. Ee, Has Parti, Halkın Sesi Partisi gerçekten de halkın tüm e, içeriğini yansıtmaya çalışan bir e, kurucular kuruluyla kuruldu. Dolayısıyla bizim kurucular kurulumuzun içerisinde e, merkez e, siyasetten gelenler var, e, sol gelenekten gelenler var. Biraz önce ifade ettiğiniz gibi işte e, Saadet Partisi Milli Görüş geleneğinden gelenler var. Dolayısıyla sadece Saadet Partisi'nden kopan bir kısmın kurduğu bir parti değil. Has Parti e, tüm Türkiye'yi kucaklamaya çalışan e, bir kitle partisinden öte Türkiye'yi kucaklayan bir parti. Dolayısıyla hem e, sağ gelenekten hem merkezden gelen siyasetçilerin hem de e, sol gelenekten gelen siyasetçilerin bir araya gelerek e, bir ortak paydada buluştuğu bir e, parti. Dolayısıyla e, burada sadece belli bir e, zümreyle sınırlamamak, bunu da hatırlatmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
E, tabii bizim bir farkımız olduğu için bu siyaseti yaptığımız bir gerçek. Hem e, mevcut e,